Başımdan geçen bu olay 3 gece önce oldu. Ankara'da yaşayan ve iyi niyetli olduğunu bildiğim, konuştuğum, yardımcı olmaya çalıştığım bir genç arkadaş vardı. Rıdvan. Bu arkadaşa bakım yaptığımızda yanında iki tane Müslüman olarak görünen cin kabilesi olduğunu gördüm. Zaten Rıdvan'a da telefonda biraz okuduktan sonra yanındakiler sözde Müslüman olan cinlerin kabile lideri dile geldi. Selamun aleyküm, biz Müslümanız. Müslümanlık üzerine nasihatler vermeye başladı. Bayağı bir konuştuk. Yaklaşık 15 gün falan konuştuk bu arada. Rıdvan arada rahatsızlaşıyordu. Ben de bakım yapıp gelen başka cinler olduğunu görüyor, Rıdvan'a telefonda okuyor, o bulaşan varlıkları dile getiriyor, konuşuyor, genelde Müslüman olmalarını sağlıyor ve çocuğun içinden tövbe ederek çıkmalarını sağlıyordum. Sonra yanındaki sözde Müslüman olan cinler onlara bulaşan 6-7 düşman cin kabilesi olduğunu söylediler. Benden yardım istediler. Ben de Müslüman oldukları için yardım ettim. Düşman olan kabilelerin bağlanmasında velhasıl hepsinin bağlanmasını sağladım. Arada sorunlar olduğunda Rıdvan beni tekrar arıyordu. Cinler hakkında merak ettiklerimizi cini dile getirip her şeyi sorup öğreniyorduk. Arada sohbet bile ediyorduk. Bir akşam saat 1'e doğru Rıdvan beni arayıp telaşlı ve korkmuş bir şekilde "Abi neredeyse ölecektim" dedi. "Çok kötü durumdayım. Nefes bile alamıyorum." Rıdvan'ın kefsi açık olduğu için vücuduna güçlü bir cin girmişti. Çocuğa zarar vermeye çalışıyordu. Ben de vücudundaki varlığa dile gelmesini, adam gibi konuşmasını söyledim. Biraz uğraştıktan sonra dile gelip konuşmaya başladı. Yaptığı şeyin yanlış olduğunu ve beni dinlemezse onu yakmak zorunda olacağımı söyledim. Biraz da güzel konuştuktan sonra Müslüman olmayı kabul edip çocuğun vücudundan çıktı. Çocuk tekrar rahatladı. Diğer gün öğleden sonra Rıdvan beni aradı. "Abi değişik birilerini görüyorum" dedi. Ben de onun yanındaki sözde Müslüman kabile liderini dile çağırdım. Ne olduğunu sordum. O da dün Müslüman olan varlığın arkadaşlarının da geldiğini ve onların da Müslüman olmak istediklerini söyledi. 23 kişilerdi. Gelenler ve Yahudi olduklarını söylediler. Ahmet'in dilinden benle konuşmak istediklerini söylediler. Ahmet'in yanındaki kabile lideri de çocuğun dilinden konuşmaları için önce Müslüman olmaları gerektiğini söyledi. Yapmaları gerekeni yaptıktan sonra onların büyüğü olan varlık dile gelip çocuğa yanlış bir şey yapmayacaklarını söylediler. Ben de zaten onlara yanlış bir şey yapamazsınız, karşınızda beni bulursunuz dedim. Velhasıl onlar inanmamızı sağladılar. Diğer gün Rıdvan'la yeniden konuştuk. Yanındaki Müslüman olanları Rıdvan'ın dilinden konuşmaları için dile çağırdık. O arada define konularından söz açılmıştı. Ben de onlara elinden korudukları, sahiplendikleri define falan olup olmadığını sorduk. Daha önce Rıdvan'a bir sandık altın göstermişlerdi. Evet, elimizde bizim kabileden varlıkların koruduğu bir sandık altın var dediler. Bu arada kendi gözünden Rıdvan'a gösterin dedim.
Rıdvan'a ne gördüğünü sorduğumda bir mağara içinde altınlı bir sandık gördüğünü söyledi. Sandık bir mağaranın içindeydi. Kimin onu oraya gömdüğünü sorduğumda hikayesini öğrenmek amaçlı gösterdikleri mağaranın Bitlis'te olduğunu, yol kenarında yakın dağlardan birinde olduğunu anlattı. Kimin o altınları oraya sakladığını sorduğumda 176 yıl önce bir tarikat lideri tarafından oraya gömüldüğünü ve tarikat liderinin onları oraya bekçi olarak bıraktıklarını söylediler. Bir anda bir altın sandık bulduğumu hayal ettim. İster istemez insanın ağzı sulanıyor. Neyse, define konusundan sonra da Rıdvan'ın astral bedenini çekerek değişik bir yere götürdüler. Bu arada Rıdvan bana gördüklerini anlatıyordu. İçinde ruhların olduğu kafesler gördüğünü söylüyordu. Canavarlar, devler görüyorum abi diyordu. Bu arada yanında bir cin olduğunu ve onu elinden tutarak bir yere götürdüğünü söylüyordu. Biraz yürüdükten sonra merdivenden aşağı indiklerini söyledi. Sonra içinde namaz kılanların olduğunu, aydınlık bir yere girdiğini söyledi. Ben de oradakilere selamlarımı ilet. Nerede olduğunu sana söylesinler dedim. Rıdvan'a size sufi alemini gösterdik. Hiçbir cin kendi alemini kolay kolay göstermez dedi. Sonra bize çok güçlü tılsımlar vereceklerini söylediler. Hatta verecekleri tılsımla her cin kabilesini bağlayabileceğimizi, hatta emrimiz altına alabileceğini söylediler. Bu cinlerle uğraşan hiçbir hocanın kaçırmak isteyemeyeceği bir şeydi. Sonra Rıdvan, abi yanıma bir sandık getiriyorlar. Ben de merakla sandığı açmalarını bekledim. Rıdvan'ın söyledikleri sandığı açıp içinde siyah taşlı büyük bir yüzük çıkardılar. Bu yüzük sayesinde bütün cinleri emrimiz altına alabileceksiniz dediler. Bana da sen de zaten gelişmekte olan özellikler olduğu için yüzüğe gerek olmadığını ama bana verecekleri tılsımın yardımıyla her kabileye bağlayabileceğimi söylediler. Sonra bir kağıda çizilmiş şekilde tılsımı Rıdvan'a gösterdiler. Ben de o görüntüyü hemen bir tılsımı bir kağıda çizip WhatsApp'tan bana yollamasını söyledim. Tabii mutluluktan kendi dost varlıklarımla irtibata geçmemiş durumu öğrenmeye çalışmamıştım. Neyse, şeytanlığı şimdi görün. Meğer Rıdvan'ın yanındaki iki cin, cin kabilesi şeytanıymış. Ama hep Müslümanlar gibi davranıyorlar. Hatta o kadar iyi rol yapıyorlar ki onlara düşman olan Hristiyan kabilelerini bağlayabilmeleri için onlara yardım bile etmemiş. Allah'a şükür güç olarak benden baş edemeyeceklerini anladıkları için de bana büyülü bir tılsım hazırlamışlardı. Eğer ben Rıdvan'ın yollamış olduğu tılsıma bakmış olsaydım bana yardım eden dost kabileler bağlanacaktı ve bana istediklerini kolayca yapabileceklerdi. O gelip Müslüman olmak isteyen varlıkların hepsi rol yapıyordu. Yani bir anda kendimi öyle bir zor anda buldum ki beynim durdu. Neye uğradığımı şaşırdım. Ama kurban olduğum Allah'ım yine yalnız çaresizi zor durumda bırakmadı. Allah'a şükür tılsıma bakmamıştım. Bu yüzden kabilelerime bir zarar gelmemişti. Ve şimdi sıra bizdeydi. Öncelikle hepsini yakaladık. Rolü ve emeği olan kabile liderlerin hepsinin kafasını gövdesinden ayırdık. Diğerleri de bağlandı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.